Merhaba gençler. Bugün bir sayının asal çarpanları ve tam sayı bölenlerinden bahsedeceğiz. Evet, bir tam sayının asal çarpanları ve tam sayı bölenleri. A bir tam sayı, X, Y, Z birbirinden farklı asal sayı ve A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A sayısının X üzeri A çarpı Y üzeri B çarpı Z üzeri Ş, Z üzeri C şeklinde ifade edilmesine asal çarpanların çarpı ile, çarpımı ile gösterimi denir. X, Y, Z sayıları buradaki A sayısının neyleridir? Asal çarpanlarıdır. Bakın X y'miz dört yüz yirmi ve üç yüz altmış sayıların asal çarpanları aynısı demiş. Bakın şöyle dört yüz yirmi yazıyoruz. Asal sayıları sırayla bölüyoruz. ikiye böldük iki yüz on, ikiye böldük yüz beş, üçe böldük otuz beş, beşe böldük yedi, yediye böldük bir. Yani dört yüz yirmi sayısı, bakın dört yüz yirmi sayısı ikinin karesi çarpı üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde asal çarpanları ne yapmış olduk? Ayırmış olduk. dört yüz yirminin asal çarpanları iki, üç, beş ve neyden oluşur? yediden oluşur. üç yüz altmışa bakacak olursak bakın üç yüz altmışa bakacak olursak üç yüz altmışı yazdık. ikiye böldük yüz seksen, ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. üç yüz altmış sayısı da üç yüz altmış sayısı da ikinin küpü üç tane olduğu için ikinin küpü çarpı iki tane üç olduğu için üçün karesi çarpı beşten bir tane olduğu için çarpı beş şeklinde yazmış olduk. Bu şekilde yazdık. Burada da üç yüz altmış sayısının e, asal çarpanları iki, üç ve neyden oluşur? beşten oluşur. Şimdi X ve Y pozitif tam sayılardır demiş. altmış çarpı X eşittir Y kare eşitliğini sağlayan en küçük X ve Y değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Bakın altmış ile X'i çarptığımızda bir sayının karesi oluyormuş. altmışı önce bir çarpanlarına ayıralım. altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. altmışı biz nasıl yazarız? ee, ikinin karesi çarpı üç çarpı beşte yazdık. Çarpı x eşittir neyin karesi oldu? Bakın y'nin karesi oldu. Tabi burada altmışı şöyle de ayırabilirsiniz. Bakın hani aklınıza geliyorsa dört çarpı on beş diyebilirsiniz. dört neyin karesidir? ikinin karesidir. on beş üç kere beştir. Bu şekilde ayırma şansımız da var. Şimdi sorumuza gelecek olursak altmış çarpı x yani ikinin karesi çarpı üç çarpı beş çarpı x'in bir sayının karesi olması gerekiyor. Zaten burada ikinin karesi var. iki eklememize ne yok? Gerek yok. Burada üçün üssü bir ve beşin üssü bir. Dolayısıyla biz buraya x yerine bir üç yazsak üçün karesi oluşacak.
Ve bir de beş yazmış olsak beşin karesi oluşmuş olacak. Yani biz x'i en az kaç alırız? üç kere beş kaç alırız? on beş alırız. Mesela biz buraya üçün küpü de yazabiliriz veya beşin küpü de yazabiliriz. O zaman, o zaman sayımız ne yapar? Büyür. O nedenle biz en küçüğü sorulduğu için soruda ne yapıyoruz? En küçük değerler olan üç ve beşi yazıp üç kere beş on beş alıyoruz. Bundan sonraki işlemimizde de sayımız ne oldu bakın? ikinin karesi oldu. üçün karesi oldu. beşin karesi neyin karesi olmuş oldu? Y'nin karesi olmuş oldu. Üstler aynı olduğu için tabanları çarparsak otuzun karesi eşittir neyin karesi? Y'nin karesi. Burada bakın x ve y nasıl sayılar? Pozitif tam sayılar. Tabi burada hani onu belirtmeseydi biz y'yi negatif de alabilirdik. Buradan y kaç olur? Pozitif olması gerektiği için otuz olmuş olur. Buradan da on beş ile otuzu toplarsak, on beş ile otuzu toplarsak, on beş ile otuzu toplarsak alabileceği en küçük değer toplamın kaça eşittir? kırk beş eşittir diyoruz. Evet. Bir sayının tam bölenleri ya da pozitif bölenleri bakın. Şimdi biz bir sayıyı x, y, z birbirinden farklı asal sayı ve a, b, c doğal sayı olmak üzere x üzeri a, y üzeri b, z üzeri c şeklinde ayırdıktan sonra bakın şu kuvvetlerin, kuvvetlerin üstlerine birer fazlasını alıp çarptığımızda neyi buluruz? Pozitif tam sayı bölenlerini buluruz. Mesela örnek olarak on ikiyi verelim. on iki sayısının bölenleri, pozitif bölenleri birdir, ikidir, üçtür, dörttür, altıdır ve kaçtır? on ikidir. on ikiyi biz dört kere üçten, dört kere üçten ikinin karesi çarpı kaç diye yazarız? üç diye yazarız. Bakın şu üstleri çarptığımız zaman birer fazlasını ikiye bir eklersek üç, bire bir eklersek iki, üç kere iki kaç tane? altı tane pozitif böleni vardır. Bakın saydığımız zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş olur. Aynı şekilde aynı sayıların negatif böleni vardır. Neden? Çünkü eksi bir vardır, eksi iki vardır, eksi üç vardır, eksi dört vardır, eksi altı ve eksi kaç vardır mesela? on iki vardır diyoruz. Bunlar da kaç tane pozitif bölenleri kadar o da aynı sayıdadır. Tam sayı bölenleri de bunun kaç katıdır? iki katıdır. Çünkü tam sayı bölenleri altı altı toplam kaç olacak mesela? on iki tane olacak. Bizim A sayımızın asal bölenleri x, y, z olmak üzere kaç tane? üç tane. Mesela burada on ikinin kaç tane asal böleni var? on ikinin kaç tane asal böleni var? Asal böleni var. Asal böleni iki ve üç olmak üzere kaç tanedir? iki tanedir. Ve son olarak da tam sayı bölenlerin toplamı daima nedir? Sıfırdır. Çünkü burada eksi bir, eksi iki, eksi üç ve bir, iki, üç hepsi birbirini ne yapar? Götürür. Ee, toplamlarında ne yapmış oluruz biz? Sıfır eşitlemiş oluruz.
Şimdi yüz yirmi sayısının şıklarda vermiş pozitif bölenlerinin sayısı, negatif bölenlerin sayısı, tam bölenlerin sayısı, asal bölenlerin sayısı, asal olmayan pozitif bölenlerin sayısı ve asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi biz yüz yirmi ayıralım önce. yüz yirmiyi ikiye böldük bakın. ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük kaç? bir. yüz yirmi sayısı, yüz yirmi sayısı ikinin küpü çarpı üç çarpı beş oldu. Bakın üstlerinde bir var. Şimdi gelelim pozitif bölenlerin sayısına. üçe bir eklersek üç artı bir çarpı bir artı bir çarpı yine bir artı bir. Ne olur? dört çarpı iki çarpı ikiden dört kere iki sekiz, sekiz kere iki kaç yapar? on altı yapar. Negatif bölenleri de aynıdır bakın. Yani dört çarpı iki çarpı ikiden kaça eşittir? on altıya eşittir. Tam bölenlerin sayısı bunun iki katıdır. iki çarpı on altıdır. Kaça eşittir o da? otuz ikiye eşittir bakın. Asal bölenlerinin sayısı ise iki, üç ve beş olmak üzere, iki, üç ve beş olmak üzere kaç tanedir? üç tanedir. üç tanedir. Asal olmayan pozitif bölenlerinin sayısı, bakın pozitif bölenleri on altı taneydi. on altı taneden asal olanları çıkaracağım. üç tane asal var. on altıdan üç çıkarırsam on üç tane asal olmayan pozitif bölenleri vardır. Peki asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı kaçtır? Şimdi bakın yüz yirminin asal bölenleri şöyle gider. bir asal olmayan demiş. bir, iki, üç, dört, beş var tabi. En son kaç olarak gider? yüz yirmi olarak gider. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. En sonunda ne olarak gider? Eksi yüz yirmi olarak gider. Burada asal olmayanlar dediği için asal olanları ne yapıyoruz? Biz bakın çıkarıyoruz. Topladığımızda birler, dörtler, beşler, yüz yirmiler birbirini ne yapar? Götürür. Geriye sadece asal olanlar negatif olanları kalır. Yani eksi iki ile ne kalır? Eksi üç kalır. Bunu da topladığımız zaman kaça eşit olur? Eksi beşe eşit olur diyeceğiz. Cevabımız asal olmayan tam sayı bölenlerin toplamı kaça eşittir? Eksi beşe eşittir diyoruz. Evet. altının karesi çarpı dokuzun beşinci kuvveti çarpı otuz beş üzeri dört sayısının pozitif bölenlerinin sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada çarpanlarını ayıracağız. altı iki kere üçtür. ikinin karesi çarpı üçün karesidir. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin kaçıncı kuvvetidir? beşinci kuvvetidir. otuz beş de beş kere yedidir. beş üzeri dört çarpı yedi üzeri kaçtır? dörttür. Burası ikinin karesi, üçün karesi, üç üzeri on çarpı beş üzeri dört çarpı yedi üzeri dört olacak. Buradan ikinin karesi üç üzeri on iki çarpı beş üzeri dört çarpı yedi üzeri kaç olacak? dört olacak. Pozitif bölenlerinin sayısı iki artı bir.
on iki artı bir, dört artı bir, yine dört artı kaç olacak? bir olacak. üç çarpı on üç çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş, yetmiş beş çarpı on üç olacak. Bakın yetmiş beş ile on üç, on üçü çarparsak on tanesi yedi yüz elli yapar. on tanesi yedi yüz elli yapar. üç tanesi iki yüz yirmi beş yapar. Topladığımızda beş, yedi, dokuz, dokuz yüz yetmiş beş yapar diyoruz. Cevabımız kaç tane tam sayı böleni var pozitif? dokuz yüz yetmiş beş tane pozitif tam sayı böleni var diyoruz. Evet. Diğer sorumuza geçelim. on iki üzeri on beş çarpı on beş üzeri on iki sayısının kaç tane tek tam sayı böleni vardır demiş. Bunları ayıralım önce. on iki üç çarpı dörttür. Üzeri on beş, on beşte üç çarpı beş üzeri on iki demektir. Burada şöyle düşünün bakın. üç üzeri on beş çarpı dört ikinin karesi olduğu için iki üzeri otuz çarpı üç üzeri on iki çarpı beş üzeri on iki. iki üzeri otuz burada dursun. üç üzeri on beş, üç üzeri on iki, üç üzeri yirmi yedi yapar. Çarpı beş üzeri kaç? on iki. Ben burada ne olanları istiyorum? Tek tam sayı olanları istiyorum. O yüzden sadece neyi alırım? Bakın şu kısmı alırım. Yani üç üzeri yirmi yedi ile beş üzeri on iki kısmını alırım. Çünkü çift olanlar istemiyorum. Sadece ne olanlara bakacağım? Tek olanlara bakacağım. Buradan yirmi sekiz çarpı kaç olacak? on üç olacak. yirmi sekiz on üçü de çarpalım şurada hemen. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere iki altı. sekiz yapar. sekiz ve iki yapar. Topladığım zaman dört, on altı, üç. Toplam kaç olacak? üç yüz altmış dört tane tek tam sayı böleni vardır diyoruz. Evet. otuz üzeri beş sayısının üçün katı olan pozitif tam sayı bölenleri sayısı, tam kare olan pozitif tam sayı bölenleri sayısını bulunuz demiş. Şimdi burada şunu yapalım bakın. Önce otuz üzeri beşi bir ayıralım. otuz üzeri beş, üç üzeri beş çarpı on üzeri kaçtır? beştir. on üzeri beşte bakın. on üzeri beşte üç üzeri beş çarpı iki üzeri beş çarpı kaç üzeri beş? beş üzeri beştir diyoruz. Şimdi üçün katı olan dediği için burada üç üzeri beş var. Bakın bir tane üçe ayıralım. Bakın bir tane üçe ayırdığımız zaman bir tane üçe ayırdığımız zaman geriye ne kalıyor? Bakın üç üzeri dört çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş. Bu ayırdığımız üç ne olmasını sağlar bizim için? üçün katı olmasını sağlar. Geri kalanların üstlerin birer fazlasını aldığımız zaman dört bir daha beş, beş bir daha altı, beş bir daha altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı ile beş çarparsak yüz seksen. Toplam yüz seksen tane neyin katı vardır? üçün katı olan, üçün katı olan e, pozitif tam sayı böleni vardır. Negatifleri sorsaydı bunu bir de iki ile çarpacaktık. Ona belirtelim. Şimdi diğer sorumuz yani B şıkkımız Tam kare olanlar demiş bakın. üç üzeri beş çarpı iki üzeri beş çarpı beş üzeri kaç? beş. Bu da tam kareleri düşüneceğimiz zaman bir ifadenin karesi gibi düşünelim. Ee, şöyle yapalım. üç üzeri üç üzeri dört üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört çarpı beş üzeri kaç alalım? dördü alalım. Burada neyin karesidir bakın bu. Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Ee, üçün üçün karesi çarpı ikinin karesi çarpı beşin karesinin neyidir? Karesidir. Ben buradaki sayıların, buradaki sayıların pozitif bölenini aldığım zaman karesini aldığım için hep ne olmuş olur? Bir sayının karesi olmuş olur. Nedir? ikiye bir eklersem üç, ikiye bir eklersem üç, ikiye bir eklersem üç. Çarptığım zaman toplam kaç tane? yirmi yedi tane tam kare olan pozitif tam sayı böleni vardır diyoruz. Tek tek bulabiliriz. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş, üçün karesi ikinin karesi altının karesi olur bakın. Bu şekilde düşünme şansımız var. Bir sürü seçeneğimiz var. Toplam yirmi yedi tane olacak. Evet, diğer bir sorumuz. N bir tam sayı olmak üzere üç, üç n eksi yüz seksen bölen ifadesi bir tam sayıymış. N'in alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. üç n eksi yüz seksen bölü n'i biz şu şekilde yazabiliriz. üç n bölü n eksi yüz seksen bölü n. N'ler burada gider. üç eksi yüz seksen bölü n olur. Buradaki n sayısı sonucun tam sayı olması için yüz sekseni ne yapması lazım? Bölmesi lazım. Yani bize aslında demiş ki yüz seksenin böleni olması lazım. yüz seksenin ne olması lazım? Böleni olması lazım. Bir de tam sayı için tam sayı böleni olması lazım. Tam sayı böleni olması lazım. Hemen yüz sekseni ayıralım. Bakın yüz seksen ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük kaç? bir. Yani yüz seksen sayısı ikinin karesi, üçün karesi çarpı beş üzeri birdir. Şimdi iki katını alacağız. ikiye bir ekledik üç var. ikiye bir ekledik üç var. bire bir ekledik iki var. E, altı çarpı altıdan toplam kaç tane tam sayı böleni vardır? otuz altı tane tam sayı böleni vardır diyoruz. Cevabımız da otuz altı olacak. on beş üzeri dört çarpı on iki üzeri n sayısının iki yüz seksen tane pozitif tam sayı böleni varsa n kaçtır demiş. on beşi on beş üzeri dördü bakın üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört diye ayırırız. on ikide üç çarpı dört üzeri n'dir. Ee, üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört çarpı üç üzeri n çarpı iki üzeri iki n olacak. Düzenlediğimiz zaman iki üzeri iki n üç üzeri n artı dört çarpı beş üzeri kaç? dört. Şimdi bakın burada ne yapacağız? Birer ekleyeceğiz.
iki n artı bir olacak. N artı beş olacak. Çarpı beş olacak. Eşittir iki yüz seksen. iki yüz sekseni bakın nasıl yazarız? iki yüz sekseni beşe bölersek iki n artı bir, iki n artı bir çarpı n artı beş eşittir. Sonunda sıfır olan bir sayı beşe bölerken şuradaki sıfırı atın. Kalan sayı iki ile çarpın. Kaç olacak burası? elli altı olacak. Bakın elli altı da yedi kere sekizdir. Değil mi? yedi kere sekizdir. yedi kere sekizdir bakın. yedi kere sekizdir. Buna bakalım bir. Genelde burada deneyeceğiz biraz. üç verirsek üç, beş daha sekiz. üç verirsek yedi olur. Bakın üç verdiğimiz zaman yedi kere sekiz şartını sağladığı için n eşittir kaçtır deriz? üçtür deriz. on beş sıfır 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 sayısının asal olmayan tam sayı bölenleri. Bakın asal olmayan tam sayı bölenlerin sayısı kaça eşittir demiş. iki yüz seksen beş eşit olduğuna göre bu sayı kaç basamaklı demiş. Biz şöyle düşünelim. Burada kaç tane sıfır olsun? N tane sıfır olsun. Bakın n tane sıfır olsun. O zaman biz on beş sıfır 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 sayısını burada n tane olduğu için n tane olduğu için şöyle yazabiliriz. on beş çarpı on üzeri kaç? N. on beş üç kere beştir. on üzeri n iki üzeri n çarpı beş üzeri n'dir. Hemen düzenleyecek olsak iki üzeri n üç çarpı beş üzeri n artı kaç? bir. Bakın bunun asal bölenleri, asal bölenleri, asal bölenleri iki, üç ve kaç? beş. Toplam kaç tane? üç tane bakın. Asal olmayan tam sayı bölenleri iki yüz seksen beş dediği için ben iki yüz seksen beşe kaç eklemem gerekiyor? üç eklemem gerekiyor. Demek ki kaç tane varmış bunun? iki yüz seksen sekiz tane e, tam sayı böleni varmış. iki yüz seksen sekiz tane tam sayı böleni. Şimdi bunlara ne yapıyorum? Üstlere bir ekliyorum. N'e bir ekliyorum. N artı bir. bire bir ekliyorum. iki. N artı bire bir ekliyorum. N artı iki çarpı iki eşittir iki yüz seksen sekiz. Şimdi ikiye böldüm yüz kırk dört. ikiye böldüm kaç? yetmiş iki. N artı bir çarpı n artı iki kaç olacak? yetmiş iki olacak. Bunlar da bakın ardışık sayılardır. sekiz kere dokuz şeklinde yazabiliriz. Burası sekiz, burası dokuz olduğunu düşünün. N artı bir sekiz ise n'in kaç olması gerekiyor? yedi. Burada n kaçmış? yediymiş. Şimdi demek ki burada kaç tane sıfır var? yedi tane sıfır var. Burada dikkat edelim yalnız. on beşin sonunda kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıfır var. Toplam kaç basamaklıdır? dokuz basamaklı bir sayıdır cevabımız. Evet, hepinize iyi günler. Pardon, bir sorumuz daha varmış. A ve B pozitif tam sayı ve doksan çarpı A B'nin küpü olduğuna göre A artı B en az kaçtır demiş. Hemen doksanı ayıralım bakın. doksanı ayıralım. doksan ikiye böldük. kırk beş ikiye böldük.
üçe böldük pardon. üçe böldük on beş. üçe böldük beş. beşe böldük bir. doksan sayısı ne oldu? iki çarpı üçün karesi çarpı beş oldu. Eşittir B'nin küpü oldu bakın. Bir de çarpı A'mız var. Şimdi küp olması için ikinin karesini eklememiz lazım. Yine üçün küpü olması için üç eklememiz lazım. beşin küpü olması için de beşin karesini eklememiz lazım. Dolayısıyla A sayısı dört çarpı üç çarpı kaç oldu? yirmi beş oldu. dört kere yirmi beş yüz. üç ile çarparsak üç yüz yapar. A sayısı üç yüz. En az. B sayısı da bakın bu sefer ne olacak? ikinin küpü, üçün küpü ve beşin küpü eşittir B'nin küpü olduğu için burası iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuzun küpü B'nin küpü olmuş olacak. B'de kaç olmuş olacak? otuz olmuş olacak. üç yüz otuzu toplarsak, üç yüz otuz toplarsak kaç yapar? üç yüz otuz yapar diyoruz. Cevabımız üç yüz otuz olacak. Evet, bir soru daha varmış. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere iki yüz yirmi çarpı x y eksi birin küpü koşulunu sağlayan en küçük y değeri kaç demiş bu sefer. iki yüz yirmiyi ayıralım bakın. Şöyle ayıralım bu sefer. iki yüz yirmi yirmi iki çarpı on diyelim. yirmi iki iki çarpı on bir çarpı iki çarpı kaç? beş. ikinin karesi çarpı on bir çarpı kaç? beş. Şimdi ne oldu bakın? ikinin karesi var. beş var. on bir var. E, çarpı x var. Y eksi birin neyi var bakın? Küpü var. Şimdi burada küpü olması için ikinin karesine iki eklememiz lazım. beşin karesini eklememiz lazım. Ve on birin karesini eklememiz lazım. Şimdi biz bunları yaptığımız zaman burası ikinin küpü, beşin küpü bizi x ilgilendirmiyor. Bu da on birin küpü olacak. Eşittir y eksi birin küpü olacak. Bakın iki kere beş on, on bir kere on yüz on. yüz onun küpü, yüz onun küpü eşittir y eksi birin küpü olacak. Buradan evet beş, on, on bir, yüz onun küpü olacak. O zaman y eksi bir yüz on ise y eşittir kaç olması gerekiyor? yüz on bir olması gerekiyor.